Xiaomi geçtiğimiz Haziran ayında tanıttığı POCO C40 modelini sonunda Avrupa'da satışa sunmaya başladı. Poco serisinin giriş seviye modeli olan C40 ülkemizde de satışa çıktı ki bu model Türkiye'de üretilen ilk Poco akıllı telefon oluyor aynı zamanda. Şu anda iki bellek konfigürasyonu ile mevcut durumda ve aynı zamanda mercan yeşili, Poco sarısı ve güç siyahı gibi 3 farklı renk seçeneğinde bulunabiliyor. Fiyatı ise 4400 TL civarında. Peki 4000 lira, 5000 lira fiyat bandında bir telefon arıyorsunuz. Bu bütçeyi Poco C40'a ayırmaya değer mi? Bu bölümde bu sorunun yanıtını arayacağız ve Poco C40'ı tüm özellikleriyle değerlendireceğiz. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Poco C40 giriş seviyesi bir telefon. İlk başta bunu söyleyerek başlayalım. Bunu tasarımından teknik özelliklerine kadar görebiliyorsunuz. Yani özelliklerini buna göre değerlendirmekte fayda var. Poco C40 tasarımıyla plastik bir model. Arka yüzünde pütürlü bir malzeme yer alıyor. Fena bir his vermiyor doğrusu ve parmak izini de göstermiyor. O en önemli kısmı. Telefonun arka yüzünde kamera alanı ise şöyle gördüğünüz gibi oldukça dikkat çekici durumda. Kamera bloğu, Poco logosu ve parmak izi sensörüyle burada büyük bir alan ayrılmış durumda. Canlı duruyor. Gençler çok sevecektir diye düşünüyorum. Kameralardan sonra bahsedeceğim. Ama buradaki parmak izi sensörüne ek parantez açmak istiyorum. Çünkü parmak izi sensörünün yerini ben beğenmedim. Çok yukarıda kalmış. Telefon zaten fazlasıyla uzun olduğu için parmak izi sensörü de tepeye yerleşince erişim zor olmuş. Benim elim biraz büyüktür. Ona rağmen hani yukarıya ulaşmak benim için bile zor olabiliyor. Telefon tutma pozisyonuna göre tabii ki. Bu arada sensörün çalışma hızında herhangi bir sıkıntı yok. Gayet hızlı bir şekilde parmak taraması yapabiliyor. Bu arada alternatif yöntem olarak parmak izi sensörüne alternatif yöntem yüz tanıma özelliği yok. Yani pin veya parola ile kilit açacaksınız alternatif olarak. Telefonun sol tarafında sim kart ve micro SD kart çekmecesi yer alıyor. Sağ tarafta da güç ve ses butonları bulunuyor standart olarak. Üst kenarda 3.5 mm kulaklık girişi var. Alt kenarda da mikrofon, USB-C portu ve hoparlör mazgalı mevcut durumda. Stereo ses bu modelde tabii ki yok. Giriş seviyesi telefon dediğim gibi. Hoparlörün ses performansı ise çok beğendiğim söylenemez. Ayrıca telefon su koruması bulunmuyor. Yani tamamen suya karşı dayanıklı. Fakat su sıçramalarına karşı dayanıklı. Yine de suyla çok temas ettirmemenizi ben tavsiye ederim. Poco C40 oldukça büyük bir telefon. Ekranı tam 6.71 inç büyüklüğünde. Yani oyun, film gibi multimedya kullanımlar için gayet geniş bir ekran var elinizin altında. Ancak ekranın çözünürlüğü giriş seviyesi bir modeli olduğu için çok yüksek değil. 720-1650 piksel oranında. Ekran yine de fena görünmüyor. IPS LCD panelin kullanıldığı ekran 400 nit parlaklık seviyesine ulaşabiliyor. Bu sınıf bir telefon için fena değil. Fakat parlak güneş ışığı altında ekranı görmekte zaman zaman zorlanabiliyorsunuz. Android 11 işletim sistemi kullanılıyor bu telefonda. Arayüz ise MIUI 13. 60 Hz ekranlı telefonda arayüz dolaşımlarında akıcı bir kullanım sağlayabildiğini söyleyebilirim. Sade bir tema ile geliyor ve kullanımına alışmakta güçlük çekmiyorsunuz.
Poco C40'da bu sınıf telefonlarda görmeye alıştığımız MediaTek imzalı işlemci yerine farklı bir tercihte bulunulmuş. Yatırımcılar arasında Qualcomm'un da bulunduğu Çin merkezli bir şirket olan JLQ isimli bir şirketin 11 nanometre mimarisine sahip bir işlemcisi bulunuyor. Bu telefonda JLQ JR510 isimli bir işlemci. No name diyebileceğim bir işlemci. En azından bugüne kadar incelediğim telefonlar bana gelmemişti. Çok güçlü olduğunu söyleyemem. 8 çekirdekli yapıda olan bu işlemci 2 GHz ve 1.5 GHz frekanslı Cortex A55 çekirdeklerinden oluşuyor. Günlük uygulamalar için yeterli fakat çok sayıda uygulamayı aynı anda çalıştırmak ya da yorucu uygulamaları açmak için açıkçası çok uygun olduğunu söyleyemem. Sosyal medya takibi, internet dolaşımı için ise yeterli durumda. Oyun tarafında ise PUBG ve türevlerini denedik. Bunlar çalıştırıyor, çalıştırmıyor değil fakat çok detaylı grafikler beklemeyin. Düşük grafik ayarlarında oyun oynamakta bir sakınca yok. Bu şekilde akıcı çalışabiliyor. Bu arada telefonun grafik biriminde Mali G52'den oluşuyor, onu da belirteyim. 4 GB RAM ve 64 GB depolama alanına sahip olan Poco C40'ın teknik kadrosunda en göze çarpan kısım ise bataryası. Çünkü telefona tam 6000 mAh kapasitesinde batarya kullanılmış. Düşük güç tüketen teknik bileşenlerin ve düşük çözünürlükte ekranla beraber yüksek kapasiteli bataryanın bir araya gelmesi iyi bir sentez yaratıyor. Telefonu yoğun kullanırsanız da günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Daha alımlı kullanımlarda ise 2 gün şarj etmenize gerek olmayacak. Telefonun 18 Watt şarj desteği var ancak kutusundan 10 Watt gücüne sahip şarj aleti çıkıyor. Maalesef bu şarj aletiyle şarj ederseniz de telefonun bataryasını yaklaşık 2 saat içinde tam kapasite doldurabiliyorsunuz. Bu arada telefona Wi-Fi 5, Bluetooth 5.0 desteğinin olduğunu ve FM radyonun da bulunduğunu söyleyeyim. Fakat FM radyoyu kullanmak için telefona ait bir kulaklığa ihtiyacınız olur. Çünkü telefonun kutusunda bir kulaklık yer almıyor. Poco C40'ın arka tarafındaki kamera bloğu göze hoş gelse de çok geniş özellikler beklememek gerekiyor. Telefonun faz algılamalı otofokusu içeren ve LED flaşa sahip kameraları 13 megapiksel ana kameradan ve altında da 2 megapiksel portre çekimleri için kullanacağınız derinlik kamerasından oluşuyor. Full HD video kaydı yapabiliyor telefon. Gün ışığında sosyal medya paylaşımları için güzel fotoğraflar çekebiliyor. Fakat ışık şartları düştüğünde kalite kaybı da tabii ki düşüyor. Kalite de ona bağlı olarak düşüyor. Ekrana <clears throat> damla çentik ile yerleştirilen ön kamera ise 5 megapiksel çözünürlüğünde. Yine gün içinde bu kamera yeterli fotoğraflar çekebiliyor ancak düşük ışıklı çekimlerde grenler kendini belli ediyor. Ön kamerada da yine Full HD video kayıt imkanı bulunuyor. Sonuç olarak değerlendirdiğimizde Poco C40 giriş seviyesinde alternatiflerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Çok çekici bir telefon olduğunu söylemesi açıkçası zor. Ortalama özelliklere sahip, zaten anlattım. Buna karşın fiyat avantajı da yaratmıyor maalesef. Bu fiyat çizgisinde daha iyi modeller bulmanız zor olmayacaktır kanaatindeyim. Ancak kendi içinde değerlendirdiğimde telefonu geniş ekranı ve uzun pil ömrüyle öne çıkan bir model olduğunu da söyleyebilirim. Fiyatı düşerse o zaman değerlendirilebilir ancak bu haliyle rekabete bence zorlanacaktır.
Ancak elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.